Eve alıştı bu, evcil oldu artık.
Evcil olacaktı. Bunu besle sen.
He, besle abi. Büyüyünce de
Sana getireyim de sen beslersin.
Büyüyünce de şeye bırakırsın.
Ha.
Tarlaya
Aslında var ya, Samsun Hayvanat Bahçesi yakında olsa var ya ne satılır biliyor musun?
He. Bak bak. <laughs>
Az versen abi, nereye gidiyor bakalım.
Az bırak bakalım nereye kadar gidiyor. Kaçar mı?
Bayağı değil ha. Bayağı koşuyor, biz onu zorla yakaladık onun içinde. Bak şuna, bak, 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 bak.
<laughs>
Avını da yakalayamaz şu an abi.
Peşime gel. Evcil danam ben.
Dana abi dana. Dana seni terk edecek.
Buna sen biraz süt, inekten süt getireceğiz. İçir.
Değil mi? Değil mi?
Isırıyor mu adam elini?
Hı.
Dişi var mı?
Var.
Baksana az açsana.
He abimin elini ısıracak.
Atakan az sen tut da ben bak. Kamerayı tut ya. Şeyi tut.
Bak. Dişini görüyor musun?
<laughs>
İyi dayı. Dişi.
Bırak bırak. Ne haber lan? Damızcık. Gel. Damızcık.
Düşer elinden de köpek tapar hemen.
Damızcık.
Kurt.
Damızcık.
Kurt alıştı mı şey yapıyor mu gidiyor mu hava?
Yok ben kurdu götürmüyorum ben. Öteki bir tane daha var benim, gördüm ben.
Yok onu görme.
Onu görmedin sen, şimdi görürsün. Görüyor musun? Ne diyor? Güzel.
Al.
Dalar da hemen birden yine şey yapar.
Şey. Şey.
Sen salaksın.
Öyle işkence çekti mi?
Abi. Şey. Şey.
Evcen git.